iki bin sekiz yılında aldığımız ilk evi Kültür Bakanlığı'na hediye etmiştik. Burada bir miras var. Bu mirası lütfen gün yüzüne çıkartalım diye. O günden bugüne herkes gücünün yettiğince çalıştı. Özellikle e, Sayın Bakanımız Mahir Ünal Bakanlığı dönemindeki çok e, talihsiz bir uçak kazasıyla bir sürü sıkıntılar yaşadığı bir dönem yaşadı. Buna rağmen buraya oldukça para aktardı ve kamulaştırma işlerinin bir bölümünü daha tamamladı. Bugün isterdik ki aramızda olsun, o da bu sevincimizi yaşasın ama Ankara ve pandemiden dolayı işinin yoğunluğu nedeniyle burada yok maalesef. Nasıl teşekkür edilir bilmiyorum. Böyle kupkuru değil ama gerçekten gönülden teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadınız.